Merhaba, ben Mahmut Güler. Bugün işçilerin deneme süresi ve sigortaya başlama tarihiyle ilgili bir konu seçtim. Bu konu hem dört bin sekiz yüz elli yedi İşkanunu'nda hem de beş bin beş yüz on sayılı Sosyalsigortalar Kanunu'nda geçiyor. İkisini de ilgilendiren bir konu. Ee, çalışanların işe başlama tarihi itibariyle sigortalı olmaları zorunludur. Yani bu ne demek oluyor? Siz işe başlayacaksınız. Başladığınız gün itibariyle, an itibariyle sizin S G K'ya bildirilmeniz gerekiyor ve primlerinizin yatırılmaya başlaması gerekiyor. Bazen işverenler diyor ki işte deneme süresi var. Seni üç ay deneyeceğim, iki ay deneyeceğim. Sonra sigortanı başlatacağım. Öyle bir şey yok. Evet, deneme süresi var ama deneme süresi boyunca da sigortalının S G K'ya kaydının yapılması gerekiyor. Ödemenin başlaması gerekiyor. Deneme süresinin e, anlamı başka. Deneme süresi iki aylık deneme süresi vardır. Ama o başka hakları kazanıp kazanmamayla ilgilidir. O S G K'nın başlamasıyla ilgili bir sorun değildir. Ee, peki şeyi sorarsanız işte ben sigortalı ta işe başladım ama sigortalı olup olmadığımı nereden öğrenebilirim? Çok basit. E-Devlet üzerinden girebilirsiniz. Sigortalılığınızı sorgularsınız. Alo yüz yetmiş hattını arayarak S G K kurumundan sorgulayabilirsiniz. Ya da S G K kurumunun kendisine gidersiniz, sorgulattırırsınız. Bu yollarla S G K'nızın başlayıp başlamadığını öğrenebilirsiniz. Ee, bunu vurgu yapmak istiyorum. Özellikle deneme süresi olsa bile siz S G K'ya anında başlamak zorundasınız. Sizi başlatmak zorundalar. Ee, kanalımıza üye olup videoyu beğenirseniz sevinirim.